Öztürk Bey merhaba.
Merhaba.
Bugün Ramazan Bayramı ile birlikte telaşlı seçim günlerini de geride bıraktık.
Hayırlı olsun.
Kimi yerde belediye başkanları görevlerine devam ediyor, kimi yerde de yeni başkanlar iş başına geldi.
Evet. Doğrudur.
Aziziye'yi şimdilik bir kenara bırakırsak, diğer iki merkez ilçe ile büyük şehirde alınan seçim sonuçlarını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet. Biz bu seçim sonuçlarını seçimler yapılmadan epey bir zaman önce tahmin etmiştik. Yani bizim açımızdan otuz bir Mart akşamı ortaya çıkan sonuç malumun ilamı gibi bir şey oldu. Yani ne demiştik? Karşısında bir rakip yok. Mehmet Sekmen Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nı üçüncü kez kazanacak. Yakutiye Belediye Başkanı Mahmut Uçar ve Palandöken Belediye Başkanı Muhammed Sunar açısından da bu seçimler çok kolay geçebilecek. Böyle sandalyelerine, koltuklarına sırtlarını yaslayıp işte çaylarını, kahvelerini yudumlayarak seçim sonuçlarını izleyecekleri bir durum ile karşı karşıya olacağız demiştik. Nitekim öyle oldu. Öyle oldu derken biz yani kendimize bir pay çıkartma adına bunu söylemiyorum. Ortada muhalefet yoktu. Birincisi buydu. İkincisi de geleceğim o noktaya, Mehmet Sekmen çok kurt bir politikacı. Yani bunu iki dönemdir yaşandığımız bir takım olaylar bize net bir şekilde gösteriyor. Mesela ilk döneminde Murat Kılıç'ın aday olacağı söylenmişti. Öyle ki Ankara'da dönemin milletvekillerinin yaptığı bir toplantı sonrasında bana gelen istihbarat ki arayan bir milletvekiliydi Öztürk Bey. Kararımızı verdik. Biz Büyükşehir Belediye Başkanı adayı olarak Murat Kılıç'ı göstereceğiz dendi. Ama birden karşımıza Mehmet Sekmen diye benim şahsen hiç adını dahi duymadığım bir insan geldi çıktı. Olabilir. Tercih Cumhurbaşkanlığında Mehmet Sekmen'i aday olarak gösterdi. İkinci dönem Milliyetçi Hareket Partisi müthiş bir atak yaptı. Profesör Doktor Serdar Sevimli'yi Büyükşehir Belediye Başkanı adayı göstereceklerini ilan ettiler hatırlarsanız. Öyle bir rüzgar esti ki yani Serdar Sevimli seçime girmeden neredeyse belediye başkanlığını kazanmış gibi bir durum ortaya çıkmıştı. Ama birdenbire rüzgar tersine döndü. Ankara'da bir takım şeyler gelişti artık bilemediğimiz. Dolayısıyla Milliyetçi Hareket Partisi Serdar Sevimli'yi geri çekti. Mehmet Sekmen'in önü açıldı. Sayın Sekmen ikinci defa yüzde kaçla?
yüzde altmış üç.
Yüzde altmış üç oyla belediye başkanı seçildi. O dönemde kaç seçmeni vardı Erzurum'un?
beş yüz bin toplam seçmen vardı.
Kaç kişi sandığa gitmişti?
dört yüz beş bin oy kullanılmış, bu oyların üç yüz seksen beş bini geçerli oymuş.
Geçerli oyların yüzde altmış üçünü Mehmet Sekmen almıştı, değil mi?
Evet.
Yani her yüz kişiden altmış üç Erzurumlu ya da Erzurum seçmeni Mehmet Sekmen'e oy vermişti. Geldik iki bin yirmi dörde. iki bin yirmi dörtte seçmen sayısı beş yüz binden kaça çıkmış?
beş yüz on sekiz bine çıkmış.
Yani bir artış söz konusu, değil mi? Ama sandığa gitmeyenlerin oranı müthiş derecede yükselmiş. Kaça çıkmış?
üç yüz yetmiş dört bin oy kullanılmış.
Evet.
üç yüz yetmiş dört binin üç yüz kırk yedi bini geçerli.
Geçerli. Sandığa gitmeyen ne kadar?
yüz kırk üç bin kişi sandığa gitmemiş.
Sandığa gitmeyen seçmen sayısı da yüz kırk üç bin. Bunun dışında İyi Parti'nin muhalefet adayı olarak aldığı oy var. Ne kadar?
yetmiş yedi bin.
Başka Cumhuriyet Halk Partisi'nin aldığı oy.
yirmi iki bin beş yüz.
Hepsinin toplamı ne?
yüz kırk üç bini de eklediğimiz zaman iki yüz kırk iki bin.
iki yüz kırk iki bin karşıt bir cephe var. Yani bu karşıt cephe genelde Mehmet Sekmen'e yönelik bir cephe. Ne kadar oy almıştı Mehmet Sekmen bu son seçimde?
yüz yetmiş beş bin.
yüz yetmiş beş bin oy almış. Şimdi bu oyları, bu oranları tekrar ediyorum ki şu noktaya geleceğim. Bir azınlık durum söz konusu. Şimdi azınlığa düşmüş bir belediye başkanı kaldı ki bu seçimi diyelim ki kaybetti Mehmet Sekmen. bir Nisan günü Erzurum'da durur muydu? Ya da iki Nisan'da Erzurum'da durur muydu? Gideceği yer bellidir, yaşadığı yer belli değil mi? Birincisi, ila nihaya senin gibi, benim gibi, diğerleri gibi Erzurum'da yaşamayı çok da fazla düşünmeyen bir insanın şehrin geleceği adına böyle önemli değişiklikler yapma noktasında bir oturup düşünmesi lazım gelir. Yani ben Erzurum'un böyle sigortasını attırabilecek önemli noktalar. Mesela geleyim hemen unutmadan, taş mağazaları ben değiştireceğim diyor. Taş mağazalar Erzurum'un sembol yerlerinden birisi. Belki görüntü itibariyle bugün çok böyle göze hoş gelmeyen yerleri vardır. Ama siz orayı komple tamamen değiştirirseniz işte o sigortalardan bir tanesini attırmış olursunuz. Aynı şey Gürcü Kapı'da da yaşandı değil mi? Gürcü Kapı kent meydanı yapıldı. Gürcü Kapı kent meydanı yapılmadan önce oralar cıvıl cıvıldı. İnsan, binalar insanlarla nefes alır diye bir kavram var.
Köyden, kentten yığınla insan Gürcü Kapı Kent Meydanı, ya Gürcü Kapı Camisi'nin etrafına gelip toplanıyordu. Orada kahvelerde e, tesbihçiler tesbih, tesbih satıyordu. Mevsimi geldiğinde çaşır satılıyordu, peynir satılıyordu, mantar satılıyordu vesaire. Şimdi çok güzel böyle göze hoş gelen binalar var. Ama ve lakin bomboş. Ne yaptılar? Gürcü Kapı Camii'nin musallasını kaldırdılar. Bunlar yani niye yapılıyor? Sebep ne efendim, neymiş orada? Cenaze geldiğinde trafik aksıyor. Aksasın arkadaşım ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Siz bu şehrin alışkanlıklarını ne diye değiştiriyorsunuz? Şimdi Erzurum'un en prestijli caddesi Cumhuriyet Caddesi. Hiç bunun tartışılır bir tarafı yok. Ancak Cumhuriyet Caddesi'nin bugün sağına bakın, soluna bakın. Alın Tebriz Kapı'dan inin havuz başına kadar. O güzelim cadde, cıvıl cıvıl, hareketli, işte dediğim gibi sağı solu iş yeriyle dolu olan cadde bugün ne derler o sahte imitasyon kolyelere benziyor.
İmitasyon.
Görüntü elmas gibi ama beş para etmiyor. Bir kent meydanı yaptılar. Kent meydanının parasal anlamda arsa olarak değeri paha biçilmez. Ama ne işe yaradığını gelin hep birlikte bir karar verelim. Sadece Ulu Cami'nin karşısındaki kent meydanı için söylemiyorum. Aynı şeyi Lalapaşa Kent Meydanı için de söylüyorum. Havuzbaşı Kent Meydanı için de söylüyorum. Yani böyle işimize gelmediği zaman hemen getir, zaten bahaneye bakıyor birçok yer. Sür iş makinesini düzle, üç beş tane ağa çek, ondan sonra bilmem ne kent meydanı. Oysa Erzurum'un en işlek, en hareketli, ticari anlamda da en paha biçilmez iş yerlerine sahip çarşısı, caddesi Cumhuriyet Caddesi'ydi. Bugün Cumhuriyet Caddesi o özelliğini maalesef sırf, kusura bakmasınlar bunu söyleyeceğim, iş bilmezliklerinden dolayı değerini kaybetmiştir. İnsanlar geliyor, dolaşıyor, değil mi? Kadınıyla, kızıyla, çocuğuyla. Acıkıyor yani, acıkıyor, yiyecek. Kent meydanında yiyecek bir lokanta yok, oturacak bir kafe yok. Hepimiz insanız, ihtiyaçlarımız var. Tuvalet ihtiyacını giderecek yerler yok. Yani bu tür yerler olmadığı müddetçe sizin Erzurum'a kanat taksanız dahi uçurma şansınız hiç yok. Bu yüzden sık sık tekrar ediyorum, yine tekrar edeceğiz, üzerinde duracağız. Bizim alışık olduğumuz değerleri ortadan kaldıracak atraksiyonlar yapılmasın lütfen. Eğer yapılacaksa da mutlaka ben yapacağım diyorlarsa da Halka sorsunlar. Halk onların istediğini istiyor mu, istemiyor mu? Ne diyor seçim dönemlerinde? Şehri beraber yöneteceğiz. Hay hay, buyurun gelin sorun, cevabını verelim. Eğer sizin istediğiniz şekilde bir kanaat ortaya çıkacaksa istediğiniz yapma hakkına sahipsiniz. Ama ben e, Hacı Cuma'da orada bir sürü bina yapıldı. Henüz ortada doğru düzgün tamamlanmış bir bina da yok. Taş mağazalarının esnafını oraya taşıyacağım. Taş mağazalarını da yıkacağım. Oraya kapalı bir bilmem ne yapacağım. Bir dakika arkadaş. Ben istiyor muyum? Sen istiyor musun? Öteki istiyor mu? Bir sor. Çarşı esnafı ne diyor? Bir dinle, ona göre karar ver. O yüzden Mehmet Sekmen bu dönemde hayırlı olsun, kutluyorum. Yani oyu düşse de sonuçta belediye başkanı seçilmiştir. İşte o oy oranı Yeniden Refah Partisi aday gösterseydi mesela daha aşağıya düşer miydi, düşmez miydi? Bunu da bizi izleyenlerin takdirine bırakarak bir değerlendirme yapalım. Önceki seçimde Milliyetçi Hareket Partisi adayını çekti, Mehmet Sekmen'in önü açıldı. İkinci seçim, yani bu otuz bir Mart'ta yapılan seçimde herkes Yeniden Refah Partisi'nin kimi aday göstereceğini merak ediyordu. Bütün gözler Yeniden Refah Partisi'ne çevrilmişti. Bir sihirli el, bir ilginç el dokundu. Yeniden Refah aday göstermedi, aday çıkartmadı. E zaten muhalefet e, gücünde değildi, yoktu. İşte bir Allah maşallah İyi Parti ortalıkta gezdi, dolaştı. Aldığı oy ne kadar İyi Parti'nin aldığı oy?
yetmiş yedi bin.
yetmiş yedi bin. Onun dışında Cumhuriyet Halk Partisi'nin oyları var. Diğer muhalefetin aldığı oylar var. Yani çok ciddi bir öyle hani birilerinin söylediği gibi çantada keklik değildi Erzurum artık. Bir potansiyel oluşmuştu. Bu potansiyeli maalesef değerlendiremedi muhalefet. Değerlendiremediği içindir ki Mehmet Sekmen üçüncü defa kimsenin de kolay kolay rekorunu kıramayacağı bir başarı elde ederek Erzurum Büyükşehir Belediye Başkanı oldu. Şimdi bizim o dönemde not ettiğimiz bir sürü vaadi var. O vaatlerinin takipçisi olacağız. Şimdi henüz erken, bayram, bayram sonrası illaki kutlamalar olacaktır. Hayırlı olsuna gelenler, gidenler olacaktır. Meclis toplanacaktır. Belli bir süre sonra biz Sultan Sekisi programlarında Sayın Sekmen'in bize vaat ettiğini, halka vaat ettiğini takip edeceğiz. Öyle kulağının üstüne yatarak bir yeni dönem daha geçireceğini zannediyorsa Kusura bakmasın, yanılacaktır.
Teşekkür ederiz değerlendirmeleriniz için. Sultan sekizin on birinci programını yapıyoruz.
Evet.
Şimdiye kadar yaptığımız programlarda yerel seçim ağırlıklı bir gündem olduğu için hep merceğimiz altına belediyeleri ve belediye başkanlarını alarak değerlendirmeler yaptık.
Öyle oldu. Evet.
Takipçilerimizin önemli bölümü gündeme milletvekillerini de almamızı ve değerlendirmeler yapmamızı istediler.
Doğrudur. İyi yapmışlar.
Son milletvekilliği seçimlerinin üzerinden neredeyse bir yıl geçmek üzere.
Evet.
Erzurum milletvekillerinin gösterdiği performans için neler söyleyeceksiniz?
Erzurum'un kaç milletvekili var şu anda?
altı.
Altı milletvekili var. Bundan birkaç dönem önce de sekiz milletvekili vardı Erzurum'un. Nüfus giderek düştü. Nüfus düştükçe milletvekili sayımız da azaldı. Şimdi altı milletvekilinin birisi DEM Parti, Meral Danış Beştaş. Yok sayıyoruz. Bir milletvekilimiz gitti mi o şekilde? altı idi beşe düştük mü? beş milletvekilinden birisi de Milliyetçi Hareket Partisi'nin aynı zamanda Genel Başkan Yardımcısı Profesör Doktor Kamil Aydın, değil mi?
Evet.
Kamil Hoca'yı hepimiz yakinen tanıyoruz. Kişiliği dürüst, beyefendi bir insan. Ama siyasetçi olarak, Erzurum milletvekili olarak şu üç dönemde, hatta iki dönem diyelim, iki dönemde Erzurum'a kazandırdığı herhangi bir bir yatırım, Erzurum'a bir katma değeri olmuş mudur? Dönüp buna bakmak lazım. Kendisi aynı zamanda yabancı diller yüksekokulu. Yani dili süper İngilizcesi. İstese dünyanın dört bir tarafından değişik sektörde bir, bir sürü insanı Erzurum'a getirip toplayabilir. Ama Kamil Hoca böyle sırtını sanki Erzurum'a dönmüş, sadece seçim dönemlerinde gelirim, oyumu alır giderim, ben bildiğimi okurum havasında. Altı milletvekili, ikisi öyle gitti, geriye kaldı dört milletvekili. Bir bayan milletvekilimiz var. Yani ben tanımıyorum. Siz de tanımıyorsunuz. Kimse de tanımıyor. İsmi ne abi?
Fatma.
Fatma Hanım. Fatma Öncü. Fatma Öncü, ümit ediyorum, bekliyorum. Yani en azından e, skandallar kraliçesi Zehra Taşkesenli'nin yapmayacağı yanlışları yapmadan Erzurum'a bir takım bir şeyler kazandırır diye. Beklentimiz o yönde. Çünkü insan geldiler, bana oy verin, ben size hizmet getireceğim. Değil mi? Öyle dediler. O zaman sözlerini tutsunlar, verdikleri hizmetleri yerine getirsin. Beklentilerimize cevap versinler. Dönüyorum, Selami Altınok partisinin birinci sıra adayıydı. Bakandır. Ankara'nın rüzgarlı tepelerinde yani at oynatmış diyelim bir siyasetçi. Bizim beklentimiz var ondan. O beklentileri yerine bugüne kadar ne yazık ki getiremedi.
Zaten hem o hem Mehmet Emin Öz ki ikisi de nedir? Narman milletvekilidir. Narman doğumludurlar. Erzurum milletvekilleridirler ama Narmanlıdırlar. Narman'da gösterdikleri aday, AK Parti adayı seçilmiştir, belediye başkanı olmuştur. Ama hem Büyük Birlik Partisi'nin hem de İyi Parti'nin gösterdiği adayların aldığı toplam oydan daha az oy alarak orada azınlığa düşmüştür AK Parti, tıpkı Mehmet Sekmen gibi. Oysa iki milletvekili çıkartan bir ilçenin gösterdiği aday silme tamamını alması gerekirdi oyların. Böyle olmamıştır. Şimdi dönüyorum. Erzurum geçmişte Ankara'ya çok sayıda üstlendikleri sorumluluğun hakkını veren milletvekilleri, mebuslar göndermişlerdir. O mebuslar bakan olmuşlardır ve Erzurum'a Erzurum'u Erzurum yapabilecek hizmetler getirmişlerdir. Mustafa Poyraz ismini bilmiyorum ki bileniniz var mı, duyanınız var mı? Mustafa Poyraz İspirli, şu anda seksen beş yaşlarında, kış aylarında Ankara'da, yaz aylarında köyünde yaşayan birisi. iki bin yirmi yılında Ahmet Coşkun İspir Belediye Başkanı seçildiğinde biz bölgeyi dolaşmaya çıkmıştık. Bir köye uğradık. Orada yaşlı bir adam, birkaç kişi köyde böyle dağ bir, tepe bir yer yani oldukça yüksek bir yer. Orada aşağıyı seyrederek konuşuyorlar. Bizi görünce hoş beş neyse ben dedi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde personel genel müdürüydüm. Özlük işleri demişti. Özlük işleri müdürüydüm. elli bir yıl çalıştım deyince şok oldum. Yani bir devlet memurunun maksimum çalışacağı yıl sayısı otuz beştir. otuz beş yıl üzerine genelde emekli olurlar. Ama Mustafa Poyraz elli bir yıl Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde görev yapmış. Çok sayıda meclis başkanıyla çalışmış. Bütün milletvekillerini biliyor ve tanıyor. Dönemin Milli Eğitim Bakanı Atatürk Üniversitesi'ni Erzurum'a kazandırdığı bilinen Rıfkı Salim Burçak ile bir anısını anlatmıştı. Biz dedi sohbet ediyorduk. Rıfkı Bey Erzurum'a bir üniversite kazandırmak için gayret gösteriyor. Adnan Menderes Başbakan randevu talep etmiş ama o güne kadar randevusuna bir cevap gelmeyince Erzurum'a gelme ihtiyacı hissetmiş. O zaman yani bin dokuz yüz elli altılar falan, elli beşler böyle uçaktı, şuydu, buydu, çok kalite şeyler de yok, ulaşım araçları. Tren yolculuğu. Trende gelirken Erzurum'a vardığında Başbakanın kendisini beklediği haberi ulaşıyor. Apar topar Ankara'ya gitmesi icap edecek. Otostop yaparak kamyonlarla Ankara'ya ulaşıyor. Talebini iletiyor. Efendim diyor, biz Erzurum olarak Atatürk'ün de işaret ettiği üniversitenin şehrimize kazandırılmasını istiyoruz. Tabii o yıllarda Erzurum'un dışında Elazığ var, Van var. Yani o bölgeden üç dört il daha var. Hepsi üniversite istiyor. Fuat Köprülü ile git konuş diyor Başbakan rahmetli Menderes. Fuat Köprülü ile yapılan konuşmalar sonrasında Atatürk'ün ya da üniversitenin, henüz Atatürk ismi belli değil, üniversitenin Erzurum'a kurulması kararı çıkıyor. Şimdi o dönemde bir üniversite kurulmuş. Aradan birkaç yıl geçmiş, Ilıca'da şeker fabrikası kurulmuş. Yine bin dokuz yüz yetmişli altmış beşli yıllarda Aşkale'de çimento fabrikası kurulmuş. Bütün bunlar o dönemin milletvekillerinin üstün gayretleri sonucu bu memlekete kazandırılmış önemli yatırımlardır. O yatırımlarsa bugün Atatürk Üniversitesi'ni alın bir kenara, Erzurum'un bir Anadolu kasabasından hiçbir farkı kalmaz. Şimdi o insanlar belki sırtlarında taş taşımışlar diyelim. İşte otostop yaparak Ankara'ya ulaşmış. Bugün ben kusura bakmasınlar bir milletvekilinin otobüsle, bırak otostop yapmayı da otobüsle, şehirler arası otobüsle Erzurum'dan Ankara'ya gideceğine inanmıyorum. Konforludur hayatları çünkü. Onların hayatı konforlu ama bizim çektiğimiz sıkıntılar da ortada. Yani insanlarımız evet milletvekillerinin dikkatini çekmemizi istiyorlar. Mustafa ağabeyinin ellerinden öpüyorum. Mustafa Poyraz ağabeyi bir derya, yani o elli bir yıl içerisinde çok sayıda milletvekili, bakan görmüş, tanımış. Ben hiç olmasa işte sivil toplum kuruluşları olarak bilinen ticaret odası olabilir, ticaret borsası olabilir ya da bizim Ersander olabilir. Mustafa Poyraz'ı bir dinleme onuru elde etmeyi çok isterim.
Değerlendirmeleriniz için teşekkür ederiz. Sultan sekiz'in yeni bölümüyle görüşmek üzere.
İnşallah hayırlı bayramlar diliyorum. Yeni bayramlarda, yeni güzel günlerde buluşmak ümidiyle herkese iyi akşamlar.